İmzamız aslında çok daha etkin ve etkili olacaktır.
Tabii tabii tabii.
Dilediğimiz gibi onu yazarken, belgelerken, değil mi?
Tabii ki. Tabii ki. Hatta imza deyince ben bir imza atar mısınız? Küçük bir analiz yapayım size.
Aa, süper.
İmzayla alakalı bir tane imzanızı kullandığınız.
Peki. Nereye? Oraya mı atayım? Tamam. Hayriye, Hayriyeciğim, tamam değil mi?
<laughs> Tamam.
Hoşça kal, çok teşekkürler.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Ben e, imzamı, adım ve soyadımı zaten olması gereken de budur herhalde. El yazısı şeklinde yazış biçimi olarak hep kullanırım.
Evet. Çok güzel bir imza bu. Ee, bir defa okunaklı bir imza. Şimdi imzalar mesela biz diyoruz ya hep bilinçaltımız bizi yönlendiriyor, odaklandığımız konuların hep iyi olması gerekiyor vesaire gibi şeylerden bahsettik.
Hı hı.
Ve dedik ki işte kendi içimizde ismimizin altında biriktirdiğimiz enerji de çok önemli. Çünkü yaşama bu şekilde yansıyoruz. Şimdi Melda Hanım'ın analizine baktığımız zaman burada kendisini net bir şekilde ifade eden, ortaya koyan e, harika bir yapısı var. Ancak imzayı atarken ünlülerin imzalarını şimdi internetten araştırmanızı rica ediyorum. Özellikle ünlü ve başarılı olmuş insanların imzalarını.
Hmm.
İmzada izleyeceğimiz yol şudur.
Yukarı doğru.
Daima yukarıya doğru çıkması gerekir.
Ben özellikle size tam böyle detay olsun diye düz yaptım.
<laughs> Tamam. Ve en son hareketimizin şu şekilde yukarıya doğru bitmesi gerekiyor.
Hmm.
Burayı görebiliyor mu kamera yoksa ben mi çevirsem, nasıl yapsam?
Evet, görebiliyorlar galiba.
Hı. Tamam.
Gösterelim mi?
Şimdi siz de mesela en son hareketiniz aşağıya doğru kalıyor. Biz hep yukarıya doğru gideceğiz ve hep
Evet. L harfini nasıl yukarı doğru yapmalıyım acaba?
hiç fark etmez. L'den sonra şöyle bir şey yaparsınız. O çok önemli değil ama elinizi yukarıya, ben hep yukarıya doğru gidelim.
Hmm.
Bu bilinçaltınıza daima bunu hatırlatacak. Ve e, ismimizin bir sembol olduğundan, evrendeki her şeyin bir sembol ve geometrik yapı olduğundan, ismimizin de en önemli sembolümüz olduğundan bahsettik ve gücünden bahsettik. Nokta bizim ilahi olan tek sembolümüzdür.
Evet.
O yüzden de noktayı imzamızın dışında bir yerde kullanmamız gerekiyor. Yani şöyle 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 okunaklı bir şekilde imza attık, şu şekilde bitirdik. En sonuna da bir nokta koyduğumuz zaman ben yaratıcı enerjiyle birim anlamına geliyor.
Hı hı. Aa, mutlaka yani bir Ö, Ü olmasa bile mutlaka o noktayı kullanalım.
Bu bir, evet, aha, bu bir kodlamadır ve bilinçaltımızdan N L P'de kullanılan e, kodlama teknikleri gibi bu da bir imza kodlamasıdır ve bilinçaltımızdan yansır.
Aa, çok güzel. Hı hı.
Mesela bir tane de bir, evet, aa evet, ayrıca değinelim.
Keşke bugün beyaz tahtayı getirseydik. Aslında imza konusuna ayrıca değinelim. Şimdi ne yapmamı istiyorsunuz?
Bir tane de şey yazın. Güzel bir gün yaşadım. Bunu yazın sadece.
El yazısı olarak mı? Normal yazdığım gibi mi?
Normal yazın. Normal yazın. Ha, güzel bir gün yaşadım.
Burada güzel bir gün yaşadım.
Biraz gerçi şu anda şey olacak. E, rahat bir yerde değilsiniz. O yüzden şey olacak ama e, bizim kendimizle alakalı düşündüğümüz ve söylediğimiz her şey, hı hı, e, söylediğimiz her şey e, biz istesek de istemesek de yaşamımıza enerji olarak yansıyor.
Biraz kıvrım kıvrım oldu tabii. Hı hı.
Bakın şimdi imzamızda mesela ev hanımları özellikle imzalarının altlarını ve üstlerini kapatırlar.
Evet.
Dikkat edin ve çok karışık yazarlar.
Aa.
Mesela genelde şöyle olur ve şöyle olur.
Ortadan bir, evet, ortadan bir çizgi geçer.
Daha kapatırlar kendilerini. Çünkü ben artık yokum.
Ee, sadece ailem için yaşıyorum. Dışarıdan gelecek hiçbir tepki de beni alakadar etmiyor havaları vardır. Çünkü öyledir derdi gerçekten.
Hmm.
Hani bunu şey olsun diye söylemiyorum. Sadece kendilerinde bunu fark edip geliştirmeleri için söylüyorum. Sizin de yaşamınızda genel olarak bolluk bereket hakim. Ancak kendinizi güvene alma ihtiyacı hissediyorsunuz. Sadece buradan bakıp bile hani tek bir şey mesela bunu çıkartabiliyor.
Hı hı.
Öyle ki mesela bazı insanlar şöyle yaparlar. Bunlar sertlerdir ve geriye dönüşleri vardır.
Köşeli.
Geçmişin etkilerinden kolay kolay çıkamazlar.
Hmm.
Yani bizim ismimiz, imzamız, yaşamımızda ağzımızdan çıkan her söz olduğu gibi yaşam kalitemizi belirleyen şeylerdir ve en çok da yazımız. Çok rahatken, şu anda çok sıkışık bir ortamda yazdık.
Hı hı.
Evdeyken yazdığınızda G'lerinizi ve Y'lerinizi nasıl yaptığınıza dikkat edin. Eğer uçlarını açık bırakıyorsanız siz rahat ve geniş bir insansınızdır. Ne zaman yaşamınızda çok rahatsınızdır, G'lerinizin ve Y'lerinizin ucu açılır.
Hmm.
Ne zaman ki çok darsınız, güvende olmaya ihtiyaç duyuyorsunuz, kendinizi kapatırsınız.
Hmm, anladım. Ben şimdi kapalı mıyım?
Yok, şu anda kapalı değilsiniz ama özellikle geçmişten bugüne doğru taşıyorsunuz kendinizi. Hep önce geçmişe bakıyorsunuz, sonra ileriye taşıyorsunuz. Yani bir kıyaslama, denge, terazi.
Hmm. Değiştirmem gereken durum yani bu o, o halde.
Evet, çünkü bundan sonra her G'nizi yaşarken diyeceksiniz ki benim yaşamımda bolluk artıyor. Bunu siz dilinizle söylemenize gerek yok. Bilinçaltınız o şekilde algılayıp o şekilde bir komut verecek.
Aa, ne kadar hoş. Aslında bir gün bunu nasıl yapabiliriz? Çünkü bizi arayanlar bir şekilde bunu gönderemeyecekler. Belki birkaç gün önceden anons ederiz.
Şey yapabiliriz.
Yazıp bize bunu scan ederek e, buraya iletirler veya fax numarasına gönderirler. Adlarıyla, soyadlarıyla.
O da olabilir.
Burada da beyaz tahtamızla birlikte çalışmasını yaparız.
Evet, o da olabilir.
Ay ne güzel bir konu daha bu konuyla ilgili kendimizi geliştirmek adına.
Yapabiliriz. Değişik şeyler yapabiliriz. Aha. Tamam.
Feride Koyukan Bilecik hattımızdaymış. Asiye Hanım siz de bekleyin lütfen. Feride Koyukan. Feride Hanım.
Alo.
Buyurun efendim.
İyi günler Melda Hanım.
İyi günler Feride Hanım.
İyi günler Özlem Hanım.
Tek isim mi efendim?
Ee, ben kızım için aradım yalnız.
Kızınızın adını hemen alalım.
Ee, Zeynep Nida Koyukan.
Zeynep ismi burada hazırda bekliyor. Çünkü neden?
Evet.
Evet.
Biz çok severiz Zeynep ismini. Ben de çok severim Zeynep ismini bu arada.
Evet.
Ben okuyayım mı Zeynep'i?
Evet.
Sonra ben de
Ee, şey
Tamam.
soyadını yorumlayayım.
e, Nida ama iki isim.
Feride, pardon, e, Zeynep Nida.
Zeynep Nida.
Evet. Nida Koyukan.
Peki Zeynep'i çok kısaca buradan Özlem Hanım'ın çıkartmış olduğu bilgilerden hemen söylüyorum. Özlem Hanım devam ettirecek. Analizci bir zihin yapısına sahiptir Zeynepler. Genellikle yüksek zeka sahibidirler. Eleştirel bir kimlik yapıları vardır ve ruhsal konulara da meyillidirler. Aşk yaşamlarında mutluluğu yakalayabilmek için farklı bir isimle ya da soyadı ile desteklenmelerinde yarar vardır. Herhalde Nida'nın buradaki bileşimi açıklanacak.
Evet.
Zeynep isminde olanlar akademik anlamda okumayı ve kendilerini geliştirmeyi severler. Ancak gerekli atılganlık enerjisine sahip olmadıklarından birikimlerini sunmakta da ya da birikimlerinden kazanç sağlamakta da kendilerine, kendi başlarına fazla başarılı olamazlar.
Sağduyulu ve sevecendirler. Hedef odaklı olmaları, sosyal yaşama aktif katılmalarında da fayda vardır. Geçmişin derslerini alarak bırakmalılar, geleceklerini daha güzel yaşamak adına da anda, yani şimdi de olumlu düşünüp olumlu hareket etmelerinde fayda vardır. Yeniliklere açık olmaları, değişime izin vermeleri ve akışa güvenmeyi de öğrenmeyi seçmeleri gerekmektedir. Ama Nida ile birleştiğinde nasıl olacak?
Evet, bir anda değişiyor. Hemen değişti. Çünkü ne demiştik? Aktif atılganlık enerjiyi kullanması gerekiyor demiştik.
Hı hı.
Nida'yı koymakla çok çok iyi bir seçim yapmışsınız. Nida buradaki Zeynep'in o birkaç tane negatif olan etkisini alıyor. Zeynep kendine güvenen ve e, okumayı, öğrenmeyi, kendini geliştirmeyi seven bir isimdir. E, ama Nida ile bir bütünleştiği zaman atılganlık enerjisini de yaşamına dahil etmiş, neşeyi yaşamına dahil etmiş. E, buradan dolayı aşkta ve işte daha başarılı olacaktır. E, etrafındaki sosyalliği arttıran bir isimdir. Koyu kanda zaten kariyeri getiriyor. O yüzden kızınızın ismi gayet güzel. Güzel bir tercih yapmışsınız.
Ee, Özlem Hanım, e, teşekkür ederim.
Teşekkürler Feride Hanım. Adınla yaşasın.